Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim. Gördüğünüz gibi gül kurusu tonlarında ikili bir e, renk kullanacağım. Leylak polyester kullanacağım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben somon bir yazma kullandım modeli sizlere gösterebilmek için. Üzerine zürafalarımı geçtim. Hemen yeşil ipimle yine tekrardan zürafama ipimi bağlayarak devam ediyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim bir tane şöyle boş bir zürafa yapıyorum. Şöyle ikinciyi de yapalım. Üçüncü zürafamızı yapıp içerisine geri dönüyorum arkadaşlar. Zürafamın içerisine. Buradaki zürafamın içerisine batıp üç tane pırpır ekliyorum. Şöyle bir netleştirelim. Bu bizim ara oyamız olacak arkadaşlar. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Orta boylarda olması yeterli olacaktır. Bir yanındaki zürafama şöyle geçiş yapıyorum. Arada üç zürafa bırakmamız yeterli olacaktır. Şöyle dördüncü zürafamızın içerisine de tekrar geri dönüp tekrardan üç tane pırpır ekliyorum. Tabi yine sizler istediğiniz ara oyasını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ara boşluğunda yine elinizin ayarına göre de ayarlayabilirsiniz. Tekrar üç tane pırpırımı ekledim. Yan zürafama geçip ara oyamı gösterdiğime göre arkadaşlar ara boşluğumuza geçelim.
Şöyle beş tane, hatta şöyle altı yapalım. altı zürafa boşluk bıraktım. yedinci zürafamı bir tık geniş yapıyorum arkadaşlar. Diğer zürafalarıma göre birazcık geniş bir tuttum. Buradaki e, zürafamın içerisine tekrar ipimi iğnemin üzerine alarak şöyle geri dönüyorum. Ve buradaki yuvamın içerisine batıp küçük bir pırpırla başlayarak bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bir tane yaptım. Tekrar yuvama aynı işlemi ikinci kez tekrar ediyorum. Şöyle hafif sola doğru yatırıyorum arkadaşlar. Üçüncü kez sinek kanadımızı yapıyoruz. Bu bizim çiçeğimizi yapacağımız kısım arkadaşlar. Şöyle üç tane sinek kanadı yaptım. Bir yan zürafama batarak da geçişimi yapıyorum. Tekrar altı tane zürafa yapıyorum. Şöyle altı zürafamı yaptım. yedinci zürafamı yaparak tekrar içerisine geri dönüp üç tane pırpırımı ekliyorum. Bu bizim ara oyamızda arkadaşlar. Bu şekilde zemin kısmımızı ayarlamış olalım arkadaşlar. Ara oyalarımız şöyle gördüğünüz gibi üçlü pırpır. Çiçeğimizi yapacağımız kısımda üçlü sinek kanadı hazırlayıp sizler için tekrardan devam edelim. Evet kızlar, zemin kısmımız hazır. Diğer işlemimize geçelim, yani çiçeğimizin yapımına. Gerçekten çok güzel bir çiçek. Hemen kolay kolay yapabileceğiniz, hani böyle canınızın sıkıldığında bir başa kadar götürebileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şöyle koyu bir e, fuşya tonu kullanacağım. İlk yaptığım sinek kanadıma şöyle batıyorum arkadaşlar. Şöyle netleştirelim.
Buraya ipimizi sabitliyorum. Buradaki sinek kanadımın içerisine batıp şöyle orta boylarda, yani küçük, uzun olmayacak şekilde pırpır yapıyorum. Çok uzun tutmayın. Kameradan uzun gibi de gözükse arkadaşlar küçük. Minik minik üç tane yan yana gelecek şekilde pırpır yapalım. Şöyle bakın, ilk sinek kanadımın içerisini tamamen doldurdum. Bir diğer sinek kanadımın içerisine bir geçiş yapıyorum arada arkadaşlar. Bakın arada geçişimi sinek kanadımın aralığınca ayarladım. Düğümümü kilitledim ve tekrar aynı işlemi tekrar ediyorum. Yine üç tane sinek kanadımı yapıyorum. Pardon, pırpırımızı yapıyorum. Bu model her yazmaya gerçekten çok yakışan bir model arkadaşlar. İster düz yazmanızda ister çiçekli yazmalarınızda kullanabilirsiniz. Şöyle üç pırpırımı yaptım. Bakın bir diğerine. Yine aynı şekilde kendi ara boşluğu şeklinde geçiş yapıyorum sinek kanadıma. üç tane tekrar pırpırımı ekliyorum. Burada iplerimizi kesebiliriz arkadaşlar. Ben şöyle tırnak makası kullanacağım. Şöyle bakın, sinek kanatlarımızın ilk kısmında şöyle üçlü pırpırlar yaptık. Diğer bir gül, e, gül tonu diyelim daha doğrusu. Açık böyle soft bir gül kurusu tonunda arkadaşlar. Bunu devam ediyorum. Şöyle ilk pırpırıma batıyorum. Bu yaptığım üçlü pırpırlardan arkadaşlar. İlk pırpırım şöyle batıyorum. Buraya ipimi sabitledim. Bir diğer, yani üçüncü pırpırıma batarak üzerinde bir yuva oluşturuyorum.
Yuvamın genişliğini görüyorsunuz. Çok bir genişlik bırakmadım. Hafif bir pay diyelim. Bir diğerine, yani bir diğer üçlü pırpırıma bir geçiş yapıyorum. Yine aradaki mesafemi koruyarak geçiş yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir zürafa gibi düşünebilirsiniz. Tekrar üçüncü pırpırıma batıp bir yuva yaptım. Bir diğerine geçiyorum. Geçişimde yine arada bir zürafa bırakıyorum. Ve hemen yine aynı şekilde üçüncü pırpırıma batıp aramda yuvasını hazırlıyorum. Şöyle üçlü pırpırlarımızın üzerinde yuvalar yaptık arkadaşlar. Aradakiler de bizim geçişlerimiz oldu. Şimdi burada yazmamı ters çeviriyorum. Elinizin en yatkın olduğu şekilde devam edin arkadaşlar. Her zaman ön yüzünden e, seviyorsanız ön yüzünden devam edin. E, böyle kolayına, e, kolayınıza geliyorsa yazmanızı ters çevirerek devam edin. Hiç elinizi zorlamayın. Bir başkasını örnek alacaksanız da arkadaşlar elinizin en yatkın olduğu şekilde devam etmeye gayret gösterin. Buradaki ilk yuvama batarak boş bir sıkı bir düğüm attım arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Yuvamın içerisine yine aynı kendi boyutunda olacak şekilde bakın taşırmadan yine bir pırpır ekledim. Pırpırım bakın buradakilerden bir tık uzun olabilir arkadaşlar. Kısa olmasın. Bir tık da uzun olsun yeterli. Çok uzun da tutmayın. Çok uzun olduğu zaman modelinizin formu bozulabilir. Yani çiçeğinizin formu bozulabilir. İkinci pırpırımı ekledim. Yani arkadaşlar bu yuvalarımızın içerisine de bu şekilde orta boylarda üst üste gelmeyecek şekilde pırpırlarımızı ayarlıyoruz. Şöyle alabildiğince pırpırımı dolduracağım ben içerisine. Bakın şöyle altı tane oldu. yedi, sekiz, Şöyle dokuz, bir tane daha ekleyelim. Ona tamamlayalım arkadaşlar buradaki pırpırımızı. Şöyle ipim döndüğü için şöyle elimizle yukarı doğru, bakın bu dipteki düğümlerimizden tutarak yukarı doğru çekin arkadaşlar. Zaten oradaki formu kendisi alıyor. on tane pırpırımı doldurdum arkadaşlar yuvamın içerisine. Ve bu aradaki, bakın zürafa boyutundaydı. Bu aradaki geçişime batıyorum. Buradan tekrar bu bir diğer yuvama geçiş yapıyorum. Yuvamın içerisine geçiş yaparken de şuradaki gördüğünüz düğüm kısmımın olduğu kısma düğümümü getirip buradan yine tekrardan arkadaşlar pırpır yapmaya başlıyorum. Yine on tane pırpırımı yaparak yuvamın içerisine dolduracağım. Yine kendi boyutunda arkadaşlar, hiç boyutlarıyla oynamıyorum. Yine on tane şöyle pırpırımı yaparak buradaki yuvamın içerisini de dolduruyorum. Şöyle üst üste gelebilir. Bunun modelimizi yaptıktan sonra şöyle toparlamaya çalışacağız arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz. iki tane daha ekliyorum son olarak. Toplamda yine on tane pırpırımı tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci kısmımıza tamam. Buradan yine ara kısma batıyorum. Şöyle bir geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken zürafa yapar gibi değil arkadaşlar. Bayağı bir boşluğunuzu daraltın. Yine yuvama batıp yuvamın içerisine, orta kısmına değil buradaki baş kısmına dönüyorum ve yine içerisini on tane pırpırla tekrardan dolduruyorum arkadaşlar. Ben sizler için aynı işlemi tekrar edeceğim için arkadaşlar hiç vaktinizi zamanınızı almadan on tane pırpırımı yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben pırpırlarımı tamamladım. Çok güzel oldu modelimiz. Herkesin yapabileceği çok şık bir model olduğunu düşünüyorum. Pırpırlarınızı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bakın, pırpırların diplerinden tutup şöyle yukarı doğru elinizle şöyle yavaşça toparlayabilirsiniz modelinizi. Hafif bir ılık ütüyle de zaten bu işlemi de yine yapabilirsiniz. Ara oyasına da arkadaşlar ben yine şöyle koyu bir süsleme geçeceğim. Orta pırpırlarımıza batarak bu yaptığımız bakın yeşillerin ortasındaki pırpıra batarak arkadaşlar üç tane daha ekleyeceğim. Hem modelimiz daha gösterişli olur, hem yaptığımız iş daha şık durur diye düşünüyorum. Bir de kendini göstermesi için illaki ara oyalarınıza da dikkat edin arkadaşlar. Görmezden gelmeyin. Modeli gerçekten gösteren bazen ara oyalarıdır. Bunu unutmayın. Şöyle bakın üç tane pırpır ekledim. Bir diğer orta kısma geçiyorum. Buraya da yine üç tane pırpır ekleyelim. Sizler yine istediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sade tek renkle kullanabilirsiniz. Bu yeşil e, ara oyasını kurarken de ekleme yapabilirsiniz. Yeşil olsun istiyorsanız. Ama böyle modelin kendi rengiyle de eklediğimiz zaman çok da şıklık kattığını düşünüyorum. Daha bir albenisi oluyor. Yani sipariş alan arkadaşlarımız e, daha iyi bilirler. Böyle daha çok sevimli, daha çok özenli yapılan modeller daha çok sipariş alır. Böyle basit bir şekilde bırakmak olmaz. Şöyle arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi pırpırlarımızı da yaptık. Çok güzel oldu. Çok da şık durdu. Diğerlerini de tamamlayayım arkadaşlar. Hep birlikte modelin bitmiş haline bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimizi tamamladık. Çok güzel, çok da şık bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar bugünkü modelimi. Gerçekten beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa onlar da bir zahmet şöyle ücretsiz bir şekilde destek olurlarsa çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.